İyi mi oldu şimdi böyle? Hı? Daha en başından beni dinleseydin şimdi burada olmayacaktın. Yazık oldu Zeliha, yazık ettin.
Sen nasıl bir adamsın?
Ben nasıl bir adamım biliyor musun? Talihsiz bir adamım ben. Babam ben daha okula başlamadan annemi terk etti gitti. Hoş. Haksız da sayılmazdı ya. Sabahtan akşama kadar konuşurdu benim annem. Çenesi kafasından daha büyük bir kadındı benim annem. Hastalandı, ben baktım. Ben yedirdim. Sabaha kadar ben dinledim babama ettiği küfürleri. Ağzından tek güzel kelime duymadım babam için söylediği. Keza ben de eksiktim anneme göre. Gözümün içine baka baka el alemin çocuklarını överdi bana. Ne yapsam eksik, ne yapsam kabahat. Sonra bir gün iyice elden ayaktan düştüğü ara kaynayan çaydanlık düşüverdi annemin kucağına. Kayıverdi elimden. İstemeden. İnsan isteyerek yapar mı böyle bir şey? Kaynayan çaydanlığı boca eder mi annesinin kucağına? Komşular eve geldiğinde çoktan gitmiştim o evden. Bir daha da geri dönmedim. Şimdi anladın mı beni? Ben nasıl bir adamım? Talihsiz bir adamım ben Zeliha. Beni ilk gördüğün günü hatırlıyor musun? Hı?
Ablamın evinde. Ha? Ben çok iyi hatırlıyorum. Burada böyle şimdi sana bakar gibi gözümün önünde.
Kimdir nedir bilmediği kızı elinden tutup getiriyor. Bir de tutturdu evleneceğim diye.
Ya beni niye çağırıyorsun ki? Diktin buraya. Bana ne Murat'ın evleneceği kızdan ya?
Ya kimi çağırsaydım? Babası mı var başımızda? Hoş geldiniz.
Anne, Zeliha.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Dayı.
Ne haber? Buyurun. Buyurun, buyurun. Daha o an senin elini ilk tuttuğum an koparıp kaçırdı seni benden. Sonra ne yaptı? Adam olup sahip mi çıktı sana? Kocalık mı etti? Mundar etti seni. Sonra öldü. Sus artık! Ben bu anın gelmesi için çok bekledim Zeliha. Her şey ikimiz için çok iyi olacak. Tabii sen şimdi bunu anlamıyorsun. Ama gün gelecek anlayacaksın.
Çek elini. Dokunma bana. Ne bakıyorsun öyle?
Sen yardım ettin değil mi Neriman'a da? Beraber planladınız her şeyi. Oğlumu benden ayırınca ne geçti elinize? Hı? Seni seveceğimi mi sandın? Elinde sonunda oğlumu alacağım sizden.
Ne geri alması, ne oğlu. Kızım, senin bebeğin ölü doğdu ya.
Hiç mi vicdanın yok senin? Nasıl bir oyun oynadınız bana? Neden benim bebeğimi Kader denen o kıza verdiniz? Bak, Kader'in yemenisi. Neriman Hanım'ın evinden buldum.
Kim bu? Kim bu kim?
Selma ablan yok mu yan komşu? Onun yeğeni Kader. Yeni doğum yaptı. Sen gelince kapıyı kapadım ki rahat emzirsin.
İstediğin yere kapat beni. Vazgeçmeyeceğim.
Aç.
Biraz daha iyi misin Zeliha?
Nasıl iyi olunur ki burada?
Başlarda aynı şeyi ben de hissediyordum. Sonra bir gün buraya girmeden önce kendimi en mutlu hissettiğim anı düşündüm. Her şeyle kazıdım o anı kafama. O an beni ayakta tutuyor Zeliha. Çünkü biliyorum ki o mutlu olduğum anı unutursam devam etmek için hiçbir sebebim kalmaz. Kendini en son ne zaman mutlu ve güvende hissettin? Düşün. Oradaymışçasına yeniden yaşa.
Zeliha.
İyi ki yanımdasın. Sakın gitme. Bırakma beni. Tamam mı? O anı hiç unutamam ki ben. Tahsin vardı yanımda. Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum. Ama ben onu unutmam.
Ne güzel. Sakın bırakma o anı. Tahsin'in aranızda ne var bilmiyorum ama belli ki senin de hislerin çok ona. Baksana, adını duyunca yüzün değişiyor. Bak işte bunun değerini bil. Sımsıkı tutun, sakın bırakma.
Zeliha Doğan. Benimle geliyorsun.
Nereye?
Soru sorma. Düş önüme.
Sakın korkma. Bak biz hepimiz buradayız. Seni bekliyoruz. Tamam?
Burası neresi? Niye getirdiniz beni buraya?
Konuşma be, geç, geç otur şuraya.
Kimse yok mu? Bırak! Ne yapıyorsun? Bırak! Ne yapacaksınız bana, bırak! Hayır. Hayır. Bırak! Bırak, çıkar şunu!
Kim var orada? Kim var orada? Çıkar.
Tahsin.
Zeliha nerede Osman amca?
Nereden çıktın sen? Neredeydin bunca zamandır?
Bebeği buldum Osman amca. Zeliha'nın bebeğini buldum. Nerede olduğunu biliyorum. Zeliha nerede? Hemen çağıralım söyleyelim.
Tahsin, Tahsin sakin ol. Sakin ol, dinle beni. Zeliha'yı içeri almışlar.
Ne? Hı. Nasıl? Nasıl olur?
Daha ne kadar tutacaksın beni burada? Senin olduğunu biliyorum. Çıkar şunu gözümden.
İyi misin? Nereye götürdüler seni?
Bilmiyorum. Boş bir odaya alıp gözlerimi bağladılar. Ben de anlamadım.
Bir şey mi yaptılar, dövdüler mi?
Keşke dövselerdi. Bir daha bebeğimi de Tahsin'i de göremeyeceğim dedim. Hep böyle karanlıkta kalacağım.
Zeliha, sana bir şey söyleyeceğim. Ama hemen kızma. Acaba diyorum Ayhan'ın teklifini kabul etsen daha mı iyi olur? Yani en azından buradan çıkarsın, bebeğini kucağına alırsın. Belki daha mutlu olursun.
Asla. Ne olursa olsun Ayhan'a boyun eğmeyeceğim. Ben yine çıkacağım buradan. Bak görürsün. Bebeğime kavuşacağım. Çok az kaldı. Tahsin bir şekilde çıkıp gelecek, alacak beni buradan. Ben burada delirmeden duruyorsam tek sebebi Tahsin. O benden de bebeğimden de asla vazgeçmez. Biliyorum.
Zeynep. Hadi yine iyisin. Seninki geldi. Sana da gelen var, merak etme. Kalk hadi.
Tahsin olmasın?
Tahsin buraya giremez ki.
Kim bilir anan da seni görünce nasıl sevinecek ha Murat?
Gördüm ben bunu. Yeni geldi siyasiymiş. Pek bir nazlı afralar tafralar.
Ya sen bırak onu bunu. Yapacak mısın, yapmayacak mısın? Sen bana onu söyle.
Ayıp ettin abiciğim. Hallederiz. Sen paradan haber ver yeter.
İş bitince bir bu kadarını ailene vereceğim.
Sen bu işi oldu bil.
Hadi bakalım.
Tahsin değilse bile sana gelen, bence Tahsin'den haber var. Görürsün bak demedi deme.
Dur Zeynep Allah aşkına. Boş yere ümitlendirme beni.
Aç. Geç hadi geç.
Mektubumu vermeyi unuttum kardeş. Bir açıver hadi gözünü seveyim.
İyi hadi geç çabuk ol.
Aç!
Nerede? Kim gelmiş?
Şuradaki kız. Bebekli olan.
Kader. Murat. Oğlum.